Merhaba çocuklar. Sizlere Başkent Üniversitesi Özel Başkent Okullarından sesleniyorum. Bugün sizlerle hangi sesi öğreneceğiz? Merak ediyor musunuz? Haydi gelin hep beraber bakalım. Evet, bugün B sesini öğreneceğiz. B sesinin hikayesi. Ege'nin bilgisayarı. Ege'nin Gülsüm teyzesi Giresun'da oturuyordu. Gülsüm teyzesi Ege'ye yaz tatilinde güzel bir bilgisayar getirdi. Ege çok mutlu oldu. Ege bilgisayarı bilinçli kullanır. Bilgisayarda çok oyun oynamaz. Bilgisayarı dergi, gazete okumak için kullanır. Derslerini tekrar ederken bilgisayardan yararlanır. Yeni bilgiler edinir. Gereksiz yere kullanmaz. Evet, şimdi de gelin adında G sesi olan varlıkları inceleyelim. Geyik. Geyik derken G sesi baştadır. Gemi. Gemi derken G sesi baştadır. Goril. Goril derken G sesimiz baştadır. Gergedan. Gergedan derken hem başta hem de ortada G sesimiz vardır çocuklar. Kanguru. Kanguru derken G sesimiz ortadadır. Gitar. Gitar derken G sesimiz baştadır. Evet, şimdi de gelin hep beraber G sesi bulma, işaretleme etkinliğimizi yapalım. Cetvel derken G sesi yoktur. Güneş derken G sesi vardır. Gök kuşağı derken G sesi vardır. Papatya derken G sesi yoktur. Panda derken G sesi yoktur. Karga derken G sesi vardır çocuklar. Gelin hep beraber büyük G sesinin yazılışına bakalım. Evet, oval bir çizgiyle dönüp tekrar ortadaki çizgide yatay bir hareketle ilerliyoruz. Büyük G sesimiz bu şekilde çocuklar. Küçük G sesine bakalım.
Ortadaki satırımızdan bir yuvarlak çizip daha sonra da ortadaki satırın başından aşağıya doğru inip oval bir çizgiyle G sesini sonlandırıyoruz. Küçük G sesi de bu şekilde çocuklar. Evet, şimdi de gelin birleştirmelerimize bakalım. E ve G birleştirildiğinde ek olur. A ve G birleştirildiğinde ag olur. İ ve G birleştirildiğinde ig olur. O ve G birleştirildiğinde og olur. U ve G birleştirildiğinde ug olur. Ü ve G birleştirildiğinde üg olur. Ö ve G birleştirildiğinde ög olur. I ve G birleştirildiğinde ıg olur. G ve E birleştirildiğinde G olur. G ve A birleştirildiğinde Ga olur. G ve İ birleştirildiğinde Gi olur. G ve O birleştirildiğinde Go olur. G ve U birleştirildiğinde Gu olur. G ve Ü birleştirildiğinde Gü olur. G ve Ö birleştirildiğinde Gö olur. G ve I birleştirildiğinde G olur. Go ve ril birleştirildiğinde goril olur. Göl ve G birleştirildiğinde gölge olur. Gü ve ler birleştirildiğinde güler olur. Gelin şimdi de hep beraber cümlelerimizi okuyalım. Gaye okula geç kaldı. Gamze gözlük takıyor. Şimdi de gelin hep beraber metnimizi okuyalım. Karga. Karga karga gak dedi. Çık odala bak dedi. Çıktım baktım odala. Bu karga ne de kara. Taklit etmekte yetenekli. Meraklı bir de zeki. Evet çocuklar, bir sonraki seste görüşmek üzere.